Parayı getirdin mi?
Abi.
Doğru söyle.
Abi para arabanın arkasında, rahat ol. <laughs> O yüzden
Ya ne güzel kaymakam olacaktın. Buraya nereden düştün?
2000'in üzerinde.
Onları dinlediniz mi?
O <laughs> ben bir fiil dinledim abi çoğunda.
Bu program vesilesiyle mesela ben bunlardan haberdar oldum, oluyorum.
Evet.
Ve olumlu manada şaşırıyorum.
Girişimcilik deriz ki abi uzun maraton koşusu. Yazılım tabanlı teknoloji girişimcileri çok revaçta. Bununla birlikte son 2-3 yıldır savunma sanayi ile ilgili girişimlerin de çok çoğaldığını görmeye başladık. Yani bu çok önemli ve değerli. En ana kriterimiz girişimcide ekiptir abi. Proje.
Olayın geldiği şu yere bakar mısın? Ben paralı arkadaşlarım olacak diye beklerken benden para almaya başlıyorlar.
<laughs> Abi.
Girişim Yolculuğu yarın akşam 22'de GZT TV'de.